Şekle göre sola dönüş yapmak isteyen bir numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır diyor. Şimdi iki tane aracımız var. Turuncu renkli aracımız sol tarafa dönüş yapmak istiyor. Yeşil renkli aracımız da yani iki nolu araç da düz gitmek istiyor. Bize bir nolu aracı soruyor. Yani turuncu aracı soruyor. Şıklar iki numaralı araca yol vermelidir. Hızını artırarak dönüşünü yapmalıdır. iki numaralı aracın durmasını beklemelidir. iki numaralı aracı ikaz ederek durdurmalıdır. Burada doğru cevabımız A şıkkı olacak. iki numaralı araca yol vermeli. Neden? Düz giden araçlar dönecek olan araçlara göre öncelik hakkına sahipti. Bu yüzden öncelikle iki nolu araç geçecektir. Daha sonra da bir nolu araç geçişini yapacak. Diğer şıklara baktığımız zaman hızını artarak dönüşünü yapmalıdır diyor. Hayır, burada bir geçiş kuralımız var. Ona uyması gerekiyor. iki numaralı aracın durmasını beklemelidir diyor. Hayır, iki nolu araç öncelikle geçecek. iki numaralı aracı ikaz ederek durdurmalıdır diyor. Yine bu da yanlış olacak. Neden? İlk geçiş hakkı iki nolu yani düz giden araçların olacaktır. Daha fazlası için hemen aşağıdaki videoyu tıklayabilirsiniz.